Oo, çok kötü oldu. Eyvah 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 eyvah. Selamünaleyküm. Elmaslı Günler'e hoş geldiniz. Bu seccadeyi takip eden arkadaşlar bilirler. Bunu beraber e, YouTube kanalımda işlemiştik. Burada tükenmez kalem lekeleri var. Benim bir yaramaz oğlum var. Onu da size göstereyim hatta. Bakın şurada kendisi. Evet. Adımız Noyan. Bu yaramaz bunu leke yaptı. Aslında lekeler arka tarafta daha yoğun. Bu lekeleri çıkartmayı deneyeceğim. Tabii ki ben de korkuyorum. Asetonla çıkartıyorlar, sütle çıkartıyorlar. Şimdi ben e, asetonla çıkartmayı deniyorum. Hep beraber başlayalım. Şöyle asetonumu aldım. Önce kenarlarda deniyorum. Çünkü emin değilim neyin nasıl sonuç vereceğini. Hemen bir tanesini çıkarttı. Gözümle gördüm. Neyse ki bir de kalemle bu hemen hemen aynı tonla e, renklerde, yakın renklerde. Bakın gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi garantiye alayım bir de ıslak, temiz bir bezle. Evet, oluyormuş. Daha önceden de kenarında asetonu direkt döktüm bu kumaşa. Bu polyester bir kumaş arkadaşlar. Asetonu direkt döktüm. E, acaba bir renk açılımı, renk değişimi olacak mı diye. Bakın onu da şurada denemiştim. Gördüğünüz gibi burada da herhangi bir renk değişikliği yok. Şimdi bunu garantilemiş olduk. Buraya da geçmiş leke. Buraya da hemen sürtelim. Gördüğünüz gibi burada da lekeden eser kalmadı. Şimdi gelelim diğer lekelere. Gördüğünüz gibi arka tarafta daha çok. Şöyle hemen çok olan bölüme döküyorum. Hemen şöyle bir fazlalığını alıyorum. Elime bile geçti. Oo, çok kötü oldu. Eyvah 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 eyvah. Şu anda çok korkuyorum. İnanın öyle böyle korkmuyorum. Ah Noyan ah. Demekten de kendimi alamıyorum işte. Neden bu? Çünkü bu kediler böyle epey yaramaz oluyorlar. Masada sallanıyor bu arada, ona da dikkat edemiyorum artık. Çünkü <laughs> bayağı kendimce telaşlıyım yani. Çıktı galiba. Şöyle bir koyup bakalım. Ay, masada sallanıyor artık. Kusura bakmayın, galiba çıktı galiba arkadaşlar. Yine de şuralara biraz daha döküp masada sallanmasın, elime alayım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Çok da korkuyorum. El emeği yani, nasıl yaptım bunları böyle saya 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 saya. Bakın. Şimdi içim rahat. Neden rahat? Daha önce kenarında asetonu denedim ya. Ee, açık renk açtı mı, yani rengi açtı mı, seccadenin rengini bozdu mu diye denedim ya. İşte onun da bakın asetonu dökünce arkadaki o görünmeyen lekeler de çıkıyor ortaya. Hemen bir de tersinden.
Tekrar düzüne geçelim. Evet, duruyor leke. Ay. Evet, çıktı. Çıktı çıktı arkadaşlar. Bu lekeler çıkıyor. Neyse, siz siz olun. Hani şu e, ütüyü görünce e, böyle çıkan şeyler var ya, kaybolan e, kalemler var ya, onlardan kullanın. Tavsiyem şurada da var. Ben şimdi bütün lekeleri çıkartacağım bununla. Gördüğünüz gibi lekelerden eser kalmadı arkadaşlar. Lekeler buradaydı. Islaklığı fark ediyorsunuzdur. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.